Şile Belediyesi olarak hizmetlerle dolu bir haftayı daha geride bıraktık. Gelin geçtiğimiz hafta neler yaptık birlikte bakalım. Altyapı güvenliğini artırmak ve olası riskleri önlemek amacıyla tranşe çukuru kapatma ve düzenleme çalışmalarımıza Şile genelinde devam ediyoruz. Şile'nin farklı noktalarında yürütülen bu çalışmalarla yollarımızı daha düzenli ve güvenli hale getiriyoruz. Şuayipli ve Kızılcaköy mahallelerimizde kapsamlı temizlik çalışmaları gerçekleştirdik. Yollar ve ortak kullanım alanlarını titizlikle temizleyerek mahallelerimize daha düzenli ve sağlıklı bir görünüm kazandırdık. Kilimli Koyu Parkuru'nda gerçekleştirdiğimiz Cumhuriyet Bayramı Doğa Yürüyüşü'nde al bayrağımız ve kırmızı beyaz tişörtlerimizle yürüyerek hem doğanın güzelliğini hem de Cumhuriyetimizin ruhunu doyasıya yaşadık. Vatandaşlarımızın hijyenik ve düzenli bir ortamda hizmet alabilmesi için katlı otoparkta bakım ve onarım çalışmalarının ardından kapsamlı temizlik çalışmaları gerçekleştirdik. Toplum sağlığını merkeze alan çalışmalarımız kapsamında gerçekleştirdiğimiz seminerde Profesör Doktor Mustafa Arısoy'un katılımıyla meme kanseri konusunda farkındalık oluşturduk. Şile Belediyesi Müzik Okulu'nda geleceğin yetenekli sanatçılarını ziyaret ederek öğrencilerimizin müzikle dolu çalışmalarını yerinde inceledik. Gülümseten hizmetlerle gülümseyen bir Şile için çalışıyoruz.